Evet arkadaşlar, hepinize güzel günler diliyorum. Bugün 30 Nisan 2023 Pazar.
Şuraya. Çok güzel bugün.
Çatalca'da bir tesise geldik. Kahvaltı yapıyoruz. Bahar ayı olduğu sebebiyle etraf mis gibi, çok güzel. Hem de bu eski su değirmeni türünü sizlere göstermek istedim. Burada çok eski köylerde kullandığımız malzemelerden var. Ata binmekten tut da öküz arabaları, eşek arabaları hepsi mevcut. Güzel bir yer. Aileyle geldiğin zaman geniş bir alan. Hem de burada baharı bu sene tüketmiş olduk.
Süt elinden açtık. Bak ördeğe bak.
Köye gidemeyenler için güzel bir yer.
Kuşun başı ördek.
Buranın ismi Antikköy değil mi? Antikköy. Evet, fiyatlar biraz pahalı. Tabii lüks yer olduğundan ve ulaşım da Çatalca'da. Tabii aracı olmaya gelemeyebilir. Fiyatlar pahalı ama gezmesi güzel. Açık büfesi var. Yani çok yemeğe düşkün bir insan olmadığım için yemek tarafı değerlendirmiyorum ama eski gaz lambasından tutun da her şey var. Hayvanat bahçesi var. İçinde küçük büyük at türleri var. Binebiliyorsun. Gayet güzel bir yer. Ben de YouTube kanalımda bu kısa videoyu paylaşarak İstanbul'dan memleketine gidemeyen, köy özlemi çekenler için burayı ziyaret etmelerini öneriyorum. Hepinize güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Saygılar.